Yo, Tego Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes todo me lo han dado,
Oye, a mí me importa poco lo que se diga del niga. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el mister politiquero que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo. Como si nada, si fuera Cardio Don Omar, nos daban conspiración, la llave bota. Y yo no soy ejemplo, mi respeto a Tempo, su único delito fue tener talento. Que tú quieres que yo escriba guasimilla mentira. Sé que el D E A me tiene en la mira. Yo estoy claro, claro, mis impuestos pago. Critican si trabajo, critican si soy vago. Viajo en primera y me tratan de segunda. A tu nena le encanta como el negro zumba. Yo soy tu cuco, tengo el trabuco, conocido mundialmente como el maluco.
aunque digan que soy.
Evet efendim, bugün yine Rina Roleplay'deyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlere yeni almış olduğum Neo isimli Süper Sport aracımı tanıtacağım arkadaşlar. Gerçi alalı bayağı oldu. Zaten sol altta da görüyorsunuz bin iki yüz elli dokuz kilometrede tanıtım videosunu çekmemiştim. Şimdi detaylı bir şekilde tanıtım videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Az önce izlemiş olduğunuz videoda aracın top speed videosuydu arkadaşlar. Şimdi aracın şöyle bir önden görünüşünü göstereyim. Şöyle farlarını da yakalım. Gündüz olduğu için farları sönüyor belli bir süre sonra. Aracın arkadaşlar görünümü bu şekilde. Yapılabilen bütün modifiyelerini ben yaptım. Zaten birazdan da modifiye kısmını göstereceğim sizlere. Almak isteyenler, almak isteyen arkadaşlar olursa bu videoyu güzelce izlesinler. Evet, aracımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca modifiyesini de göstereyim. Ben, e, rüzgarlık kısmında altı numarayı kullanıyorum. Yani altıncı numarayı kullanıyorum. Çünkü üzerinde de yazı var. Gayet güzel duruyor. Şöyle yediye bakalım. Böyle sıra sıra sizlere göstereyim. Varsayılanı bu şekilde. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Sade bir şekilde, stok bir şekilde.
Şöyle yavaş yavaş gösteriyorum. Siz zaten aracı almak isterseniz bu videoyu izleyip nasıl bir modifiyesine sahip olduğunu görürsünüz. Evet. Rüzgarlık bu şekildeydi. Toplam kaç tane vardı bundan? sekiz adet var. Ben altıncıyı kullanıyorum. Ön tamponumuz aracın rengiyle uyumlu. Sarı. İsterseniz bu şekilde e, karbon fiber de yapabilirsiniz. Şöyle varsayılandan yavaş yavaş gidelim. yedi adet varmış. Ben altıncıyı kullanıyorum. Arka tampon gördüğünüz gibi pek bir değişen bir şey yok. Bir sarı şerit oluşuyor sadece. Bunda da iki tane var. Ben ikinciyi kullanıyorum zaten. sıfır, bir, iki. Ee, yan etek yine orası da sarı. İsterseniz bu şekilde karbon fiber de yapabilirsiniz. Toplam üç adet var. Ben birincisini kullanıyorum. Egzoz en güzel kısım. on iki adet egzoz var araçta arkadaşlar. Şimdi varsayılan bu şekilde. Yavaş yavaş göstereyim. Bu şekilde bir sürü çeşit çeşit e, egzozları var. Gayet şık egzozlara sahip araç. V şeklinde egzoz. Şöyle bir egzoz patlatayım. Görmüş olduğunuz gibi. Ben on ikinci numarayı kullanıyorum ki size de zaten bunu tavsiye ediyorum. Çünkü sekiz adet egzozu var. Dumanların nasıl çıktığını zaten görüyorsunuz. Etrafı da sarı bir şekilde aracın rengiyle uyumlu. Bu şekilde de egzoz patlatabiliyoruz. Gayet güzel duruyor. Toplam on iki adet dedik. Çerçeve aracın motor kısmı. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Varsayılanı bu şekilde. Ben sarı kırmızı yaptım bunu. Aracın gene e, rengiyle uyumlu olduğu için. Buydu galiba bizimki. üç numaraydı galiba. E, ızgara aynı şekilde on bir adet ızgaraya sahip. Varsayılanı bu şekilde. Bunu da yavaş yavaş göstereyim. Karbon fiber olanı kullanıyorum. Yani dokuz numara olan ga- gayet güzel. İsterseniz e, bu şekilde karbon fiber logolu şeklinde yapabilirsiniz. Delikli hali. Ama dokuz numara bence daha iyi duruyor arabada. Başka kaput yine karbon fiber. İsterseniz şu şekilde varsayılan da yapabilirsiniz. Sıra sıra göstereyim.
Yine ben üç numarayı kullanıyorum. Çamurluk. Çamurluk neydi? He, çamurluk dışı öndeki ıvır zıvır ne olduğunu bilmiyorum. O sarı şekli, sarı olan daha güzel. Siyah pek gözükmüyor. Zaten iki tane var. sıfır numara gayet güzel. E, çatımız bu şekilde. İsterseniz siyah, isterseniz aracın rengiyle uyumlu hale getirebilirsiniz. İsterseniz karbon fiber yapabilirsiniz. dört de diyor ama dörtte bir şey yok gibi ya. Bizimki beş miydi bizimki? Bizimki beşti galiba. Aynen, bizimki beş. Motor kısmına gelelim şimdi. Aracın teknik özelliklerini fullledik bu arada. Motor dört. E, frenler yarış, vites yarış. Kornamız. Ondan sonra zırh yüzde yüz. Turbomuz var. Lastik dumanımız aracın rengiyle uyumlu. Far rengimiz. Hemen yakalım farımızı. Bu arada şu önündeki logo arkasında da var. Ama arkasındaki yanmıyor. Bu önündeki logo e, akşamları yanıyor arkadaşlar. Aracın far rengini nasıl yaptıysanız ona göre geceliğin burası yanıyor. Yine şu arka kısımdaki far da gayet güzel. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptığınız zaman far da birleşiyor. Gayet güzel bir görüntü oluyor. Gazı kestiğiniz zaman ayrılıyor. Far rengimiz de böyleydi. Teker tipi görmüş olduğunuz gibi en uyumlu bunu buldum. Gerçi bir sürü yakışan var ama benim gözüme bu daha güzel gözüktü. Takmak isteyenler olursa yüz on bir numarası. Teker rengi kırk iki, sarı yapmak ister, isterseniz. Ön teker kamber, bunlara ellemedim, kurcalamadım bunları, ne olduğunu bilmiyorum. Döşeme tasarımları mevcut değil araçta. Cam filmimiz yüzde doksan koyu. Gelelim Paint Shop'a. Toplamda dokuz adet Paint Shop'umuz var. Bu varsayılan, isterseniz varsayılan da kullanabilirsiniz. Böyle sıra sıra göstereyim sizlere. Almak isteyen arkadaşlar olursa nasıl bir modifiyeye sahip olduğunu bu videoda görebilirsiniz dediğim, dediğim gibi. Ben beş numarayı tercih ediyorum. E, altıda beşin beyaz hali. Sarı kısmını değiştirirsiniz. Beyaz rengine uyumlu bir şey bulursunuz. Bu da şeritli. Yine beyaz bir renk. Hafif gri gibi aslında. Bu da yarısı beyaz. Stickerlar var. Sponsorlar. Yarış arabası olduğu için. Ee, böyle boydan boya bir Rus bayrağı gidiyor. Eğer Rus karakteriniz varsa bu araç size gayet yakışır. Bu sarı kısmında böyle hafif açık gri yaparsanız gayet güzel duracaktır. dokuz numara bu şekilde. Varsayılan böyle. Ben ama beş numarayı tercih ediyorum. beşinci numarayı. Tek tuş aparatı mevcut aracın, e, şeyi, drift kiti. Bu kadar da aracın, e, Teknik özelliklerini fullledik. Ondan sonra modifiyesini fullledik. Şöyle farlarını tekrar göstereyim. İç tasarımını göstereyim, onu unutmayayım. Gayet güzel çünkü iç tasarımı. Şu şekilde göstergeleri var. Şöyle bir gaza basalım. Bu şekilde arkadaşlar. Cam tavan. Otomatik vitesimiz var. Şurada gözüküyor zaten. Radyomuz. Koltuklarımız gayet şık, güzel duruyor. Titreyen bir güzel motorumuz arkada görünüyor. İçerisinde e, değişiklik yapamıyoruz ne yazık ki. Keşke şu beyaz kısımları sarı yapabilseydim. Daha güzel durabilirdi. Ondan sonra başka ne göstereyim? Aracın araç bilgilerini göstereyim şu şekilde. Araç bilgileri. Aracımızın ismi arkadaşlar Neo. Videonun başında da dediğim gibi ismi Neo Sport kategorisinde aratabilirsiniz ismini. Ondan sonra yakıt tipi benzin. E, yakıt depo hacmi yüz seksen litre. Taksi plakası zaten takılmıyor. Güvenlik seviyesi bir. Paramız yetmedi çünkü. Ondan sonra trafik sigortamız var. Gelecek muayene tarihi yok yazıyor. Niye yok yazıyor? He, çünkü yapmadık. Aynen. Aracın bir güvenlik fullenecek. Bir de muayenesi yapılacak. Başka da bir sıkıntısı yok. Gerisi full arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Geçen de bana seksen beş bin dolar loto çıktı şansıma. O lotodan sonra aracım ben, e, hem kredi borcunu kapattım hem de aracı fullledim arkadaşlar. Biraz da kenarda birikmiş param vardı. Anca bu fullleme şeylerine yetti aracın şeyi. E, oradan gelen para, lotodan gelen para anca buraya yetti. Yani aracın zaten motor seviyesini yükseltmek altmış beş bin dolar. Ne kaldı işte dediğim gibi G beşi kaldı. Bir de muayenesi yapılacak, o kadar. Başka da aracın herhangi bir sıkıntısı yok. Bir de aracın şu şekilde şeyini göstereyim. Kapı açılışını. Aracın arkadaşlar kapısı bu şekilde yukarıya doğru açılıyor. Kilit açma kapama sesi ve kapı sesini de göstereyim. Onu iyi dinleyin. Hatta biraz sesini açayım ben şeyin. Oyunu da daha güzel duyun. Kilit sesi böyleydi. Bir de kapı sesini dinleyelim. Kilit sesiyle aynı. Kapı açılma kapama sesi. Bir kere daha yapalım. Aynı. Evet, kilit sesiyle aynı arkadaşlar. Kapı açıp kapama sesi. Şu chat'i bir temizleyelim. Evet, araç tanıtım videomuz bu kadardı. Zaten aracın top speed'ini videonun başında gördünüz. Şehir içerisinde iki yüz yetmiş bastı.
Ee, başka tanıtacak aracın bir şeyi kalmadı. Almak isteyen arkadaşlar olursa ismi Neo, Sports kategorisinde ismi Neo. üç yüz elli bin dolar araç. Ben de aracı zaten galeri fiyatını aldım. Sıfır aldım kredi borcuyla. Ee, yüz yetmiş bin dolar aracın kredili fiyatı. Yani aracı almak isterseniz K D V'si ile beraber bir on sekiz bin dolar K D V ekleniyor yüz yetmiş bin doların üzerine. Yani bir yüz seksen beş bin dolar önden bir ödeme yapıyorsunuz. O şekilde araca sahip olabilirsiniz. Ondan sonra aracın kredisini ödemeye başlayabilirsiniz. Bu şekildeydi arkadaşlar aracımız. Başka ne tanıtacağız? Bir şey kalmadı. Tanıtmaya gerek yok. Ha, bir de özel plaka yapmıştım. Hunt. Onu da yeni yaptım. Bir de şu, şu sesi kısayım biraz. Arkada iki tane beyaz ledimiz var. Aracı bağırttığımız zaman yanıyor bu şekilde. Göstereyim onu da. Gördüğünüz gibi. Aracımız arkadaşlar on numara bir araba. Kesinlikle almanızı öneririm. Şehirde üç tane var. Yani benim gördüğüm kadarıyla üç tane vardı. Evet, videomuz bu kadardı. Aracı güzelce tanıttık. Modifiyesini tanıttık. E, teknik özelliklerini tanıttık. Top speed'ini yaptık. Aracımız bu şekildeydi arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi unutmayın. O kadar. Başka diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.